Lan. Lan. Lan ne oldu bana? Ne oldu? Neredeyim ben arkadaşlar? En son hatırlarsanız Tuğ Server'a karşı bir güvenli ev yapıyordum. Ne oldu lan? RTF sunucusuna geldim. Bu ne arkadaşlar? Bu falan bloklar vardı burada. Buralar kırılmış hep. Ben nasıl kırabilirim ki? Buna bile kırılmıyor bu. Nasıl arkadaşlar? Bunlar kırılmış. Birisi yapmış gelmiş buraya birisi ben yokken. Aa, envanterimdeki falan kol hala duruyor arkadaşlar. Önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz ve ne olduğunu, bu falan kolun nereden geldiğini anlayabilirsiniz. Yine burada komut blokları var. Ve burada benim önceden koyduğum bloklar var. Bunlar kırılmıyordu ya. Ay, yanlışlıkla bunları aldım, dur. Sıfırla. Burada birkaç komut bloğu var ama bunları ben açamıyorum arkadaşlar. Çünkü yaratıcı modda değilim. Tamam, bundan çıkacağız. Saati gece yapıyor bu. O da gündüz yapıyor. Peki bu ne yapıyor? O zaman çekiyorum. Ne oldu? Ne oluyor? Hayır hayır. Lan zamanı sındırıyor. Oha. Şu bakın arkadaşlar çok hızlı. Bunu yapıyor RTF değil ben. Lan dur. Lan neredeyim ben? Arkadaşlar öldürdüler. Onlar kimdi? Koş. Koş kapıyı. Allah beni ne yapmasın. Arkadaşlar koş. Koş koş koş. Hayır istemiyorum. Gelmeyin. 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 Lan bu ne lan? Tövbe bismillah. Ya hayır hayır hayır. Ya abi yeter, bıktım ya. Saati gündüz yapacağım.
Bir dakika, bu komut çalışıyor mu? Hadi şunu bak, hilete diyorum. Ve yes, çalışıyor. Okey, tamam, çalalım. Arkadaşlar o şalteri bir daha çekmeyelim. Kaos oluyor ya. O yaratıklar ne? O Enderman ve Herobrine'in karışımı bir yaratık gördüm. Çok garip. Arkadaşlar bir daha bu şeyi çekmeyelim, bu şalteri. Hatta şu şalteri alalım. Ve buraya koyalım. Gaz gözyaşı ne alaka? Ne alaka şimdi? Tamam. Ve arkadaşlar orada bir şey var. Bu ne? Topu göremiyorum. Orada bir şey var. Arkadaşlar. Orada Herobrine totemine benzer bir şey var veya Entity totemine. Arkadaşlar şu bu arada önceki bölümü hemen izlemediyseniz hemen izleyin, kanalıma gidip önceki videomu izleyebilirsiniz. En son Tun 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 Sahur'la kapışıyordum ve bir anda kendimi RTF sunucusunda buldum. Bu ne arkadaşlar? Dedim bu ne bu ne? Bu bir totem ya. Bu ne arkadaşlar? Lan bu Herobrine totemi. Kırmaya çalışıyorum. Lan kırılmıyor. Lan çok garip. Arkadaşlar çok garip ya. Bak bir dakika lan. Bu eşyalar ne? Elimde böyle bir maske var. Bunu taktım. Ne oluyor? Bir dakika, admin konuşuyor. Eğer bu maskeyi takarsan Just seni göremez. Onu öldürebilirsin. Lan oha. İyiymiş bayağı. Bir dakika lan, ben neden böyle bir kağıt var? Bu ne? Lan burada bir kod kağıdı bu. Lan. Bakın. Eksi 1500, eksi 88, 12. Biz şu anda 140'lardayız oğlum, daha çok var. Buradan bakın. Buradan dümdüz şöyle gitmem gerekiyor. Yani bakalım nasılmış.
Bakın şu anda gidiyorum. Tam buradan yüzerek. <coughs> Aslında bak şurada bir kara parçası var ama oraya şimdi nasıl gideceğim? Yani arkadaşlar nasıl gidiyorum ki? Bakın buralarda sular var. Şu ilerlerde falan. Ya arkadaşlar buralarda sular var ya. Nasıl gidebilirim? Neyse ben bir arkadaşlar yakından bir ağaç bulayım en iyisi. Kendime bir tekne yapacağım. <coughs> Baltam da yok ya. Ve ondan sonra arkadaşlar sizlerleyiz. Fırınımız başarılı gidiyor. Herobrine. Onu korkutmaya başardık. Şimdi git ve onu bul. Sana da koordinatı göndermiştim. Onu bul ve onu yok et. Bu sonucu yok edeceğim ben bulurum. Hadi sana güveniyorum. O maskeyi odayan ve cüsseyi yok et. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar geldim. Şu anda bayağı bir odun topladım. Bunlar bize yeter gibi düşünüyorum. Sucuda da bir şeyler var, yemek yiyelim ya. Tamam, baltam da var artık arkadaşlar. Bayağı bir yemek yani odun topladım. Şimdi böyle birkaç tane yapalım. Bir bistek falan. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım da öksürebilirim, haberiniz olsun. Ondan sizden özür dilerim. Evet arkadaşlar şu anda tekneyi yaptım. Şimdi buradan atlayalım. Buradan böyle bir şekilde gideceğiz. Yani bayağı bir blok yürüyeceğiz. İnşallah yolda başımıza bir şey gelmez. İnşallah arkadaşlar. Buradan doğru eksi 1500 konumuna gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada siz başkalarının ekranlarını da görüyorsunuz. Lütfen bakın arkadaşlar, yorumlara yazın. Ne oluyor başkalarının ekranında? RTF ekranı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Onlar çünkü videoları koyuyor. Ben koymuyorum. Ondan yani size söylüyorum. Arkadaşlar cidden bu arada. Ben koymuyorum. Bana inanmıyorsunuz biliyorum. Ama ben koymuyorum. Bu arada arkadaşlar 300 abone olmaya çalışıyorum. Lütfen bir abone 2 saniye 2 saniyenizi çöp ederek, yani öyle <laughs> demeyeyim, biraz komik olur. 2 saniyenizi alır arkadaşlar. Lütfen abone olun kanala. Bakın 2 saniye. Bir de videoya like atın. Bakın süper olur. Şuradan gidiyorum hızlı bir şekilde. Neyse o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer siz de daha fazla böyle video istiyorsanız hatta kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoda like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.